Ne yaptılar acaba, buldular mı Nazım'ı?
Bilmiyorum ki, Sinan abi aradım, açmadı.
Ben de Pelin Hanım'ı aradım, o da açmadı.
Allah Allah.
Barış Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, Pelin geldi mi?
Gelmedi. Yani nerede olduğunu da bilmiyorum.
Anladım. Ee, peki Sinan buralarda mı?
Yok. Ee, malzeme almaya çıktıysa geç gelir.
Anladım. Teşekkürler.
İyi günler.
Neden söylemedin?
Bilmiyorum. Ne bileyim şimdi haberi yok. İşte Sinan abi bir yanda, Barış Bey bir yanda. Olay çıkmasın istedim.
Yani iyi anladım da...
Serkan ne yapayım yani? Basiretim bağlandı. Hem canım benim üstüme vazife mi?
Tamam tamam anladım, doğru söylüyorsun. Şimdi işler iyice karışacaktı. Yani iyi yaptın.
Evet.
Gidiyor musun?
Hı. Dükkanı çok boş bıraktık.
İyi. Ben de birkaç saate gelirim yanına.
Yok sen gelme bugün. Ben idare ederim.
İzin istemedim.
Öyle bir şey diyen mi var? İdare ederiz dedik. Yorgunsun dinlen dedik ya.
Çok incesin. Teşekkür ederim. Ama işimin başında olmayı tercih ederim. Ayrıca sevgili ortağımı yalnız bırakamam.
Bir daha bana sakın böyle bir şey söyleme.
Nasıl bir şey? Hangisini sevmedin? Ortak kısmını mı, sevgili kısmını mı?
İkisini de. Ha bu arada, madem ikimiz de filyadan vazgeçmiyoruz, o zaman bu işi mahkeme çözecek. Hatırlatayım.
Unutmam ne mümkün. Her fırsatta hatırlatıyorsun zaten.
İyi. Anlamana sevindim.
Pelin, Nazım'la ilgili. Her şey için teşekkür ederim. Çıkıyorum.
Canım. Yavrum sen iyi ki geldin, iyi ki yanımızdaydın bir tanem. Sağ ol Pelin, sağ ol kızım.
Olur mu öyle şey Meliha teyze? Tekrar gözünüz aydın.
Canım.
Pelin. Dün sen olmasaydın gerçekten aklımı kaybedebilirdim. Bana o kadar çok güç verdin.
Böyle şeyler söyleyip de utandırma beni. Sen olsan aynısını yapardın benim için. Necip abi, işe gelmiyorsun. Doya doya oğluna hasret gideriyorsun, tamam mı? Oy. Hoşça kalın.
Güle güle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.